İstinafa doğrudan herkese merhaba. Bugün yanımda Adalet Bakanlığı Yargı Rönesans Reformu Başkatibi Hakan Bilgen var. Neler oluyor yargıda?
Yargıda neler olmuyor ki? Bundan sonra her mahalleye bir tane adliye olacak.
Ama tek adliye amacımız değil miydi yargıda?
Yok işte biz burada ters psikoloji yapıyoruz. Her mahalleye bir adliye. Şöyle bir sistem getirdik. Aile hakimliği sistemi.
Aile hekimliği gibi mi?
Evet. Yani her vatandaşın bir tane hakimi olacak.
<clears throat> Peki giderek artan hukuk fakülteleri ve bu fakültelerin mezunları.
Bundan sonra avukatlar sınava girecek. Ö S S, Ö Y S, A P S, işte E S R, C T R L, Alt Del, K D V bu sınavların hepsine girecekler.
Güzel.
yetmiş ve üzeri puan alan kura ile atanacak.
Kura peki adaletsiz olmayacak
Bugün hacca gitmek için kura çekilmiyor mu?
bir şekilde.
E tamam işte.
Avukat sayısı giderek artıyor. Avukat sayısının azaltılmasıyla ilgili bir gelişme var mı?
Adalet ve yargıdaki bu dengeyi sağlayabilmek için İkizler Burcu ve Terazi Burcu'nda olan avukatların hepsinin ruhsatını iptal edeceğiz. Çok dengesizleştiriyorlar. O yüzden iptal edeceğiz.
Tamam.
Ruhsatlar iptal.
Çok güzel bir gelişme. Peki ya sayıları giderek artan yabancı hukuk büroları?
Şimdi bizim sıkıntımız zaten altyapı. Yani alttan avukat yetişmiyor. Yabancı kuralını devreye sokuyor. beş artı iki.
Yani beş yabancı avukat normal çalışacak, iki avukat da yetki belgesiyle.
Ta, aynen öyle.
Peki ya danışma ücreti?
Vallahi artık danışma ücretli olmayacak. Danışma ücretsiz.
Mağduriyet yaratmayacak mı?
Yok, çünkü şimdi danışmadan zaten ücret alamıyordu avukatlar. Boşu boşuna psikolojileri bozuluyordu. O yüzden tümden kaldırıyoruz. Böylelikle danışmadan para alamadım falan diye üzülmeye son. Ayrıca vekalet ücretini de kaldırdık. E zaten karşıdan alacak. Böylelikle davayı kazanmak için bir motivasyon, yani prim gibi.
İstinafa Doğru programından bugünlük bu kadar.